Herkese merhabalar, ben Yahya. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kulüp açacağız. İlk defa kendi hesabımdan bir video çekiyorum. Hemen kulübümüzü açalım. İlk logosunu belirleyelim. İsmi şimdi ne olsun? Yolculuk. Yolculuk olsun. Gelsene. GT. Oo, hoppala. Gereken kupayı şöyle bir de sadece davet yaptım ve oluşturdum arkadaşlar. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. İsmi Yolculuk gördüğünüz gibi. Bu kulüp bayağı bir artık uzun olacak. 5 tane falan kıdemli üye, 3 tane de başkan yardımcısı olur. Herkesin davetini kabul edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlık atmak isterseniz arkadaşlık ID'm bu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.